Yeni bir araba almak üzere misiniz? Durun. 2025'te Rumenlerin %78'i bu hatayı yapıyor, sadece 2 yılda %40 değer kaybeden modelleri seçiyorlar. Bu videoda size en ince ayrıntılarına kadar analiz edilmiş, değerini koruyacak 10 arabanın kesin sıralamasını açıklayacağım. 10. sırada modern tarzı pratik işlevsellikle birleştiren kompakt bir araba olan Citroen C3'ü buluyoruz. Dış tasarım, karakteristik LED farlar ve araca dinamik bir görünüm kazandıran ve kaportayı küçük çarpmalardan koruyan airbump, yan koruyucuları gibi ayırt edici detaylarla akıcı çizgiler sunuyor. İç mekan, konforlu koltuklar ve kaliteli malzemelerle misafirperver ve iyi tasarlanmış bir kabin sunuyor. Bilgi eğlence sistemi, çağrıları, mesajları ve müzik uygulamalarını yönetmek için akıllı telefonun kolay entegrasyonuna olanak tanıyan Apple CarPlay ve Android Auto ile uyumlu sezgisel bir merkezi dokunmatik ekranla donatılmıştır. Motorlar konusunda Citroen C3, farklı güç varyantlarında mevcut olan 3 silindirli 1200 PureTech motorla donatılmıştır. Bu motorun önemli bir özelliği, güvenilirliği artırmak ve bakımı azaltmak için tanıtılan bir çözüm olan eski yağ banyosundaki kayış yerine zincirli dağıtım sisteminin benimsenmesidir. Bu güncelleme hem hibrit otomatik versiyonlarda hem de manuel şanzımanlı versiyonlarda mevcuttur. Güvenlik açısından C3, yol işaretlerini tanıma, istemsiz şerit değiştirme uyarısı ve acil otomatik frenleme dahil olmak üzere daha güvenli ve konforlu bir sürüşe katkıda bulunan çok sayıda sürücü destek sistemiyle donatılmıştır. Rekabetçi bir başlangıç fiyatıyla Citroen C3 hem şehir içi kullanım hem de daha uzun yolculuklar için uygun, kompakt, şık ve güvenilir bir araç arayanlar için ilginç bir seçimi temsil ediyor. Citroen C3, U donanımında 100 HP benzinli versiyon için 17.250 Euro'dan başlıyor. Hafif hibrit versiyon 19.700 Euro başlangıç fiyatına sahipken elektrikli C3 24.000 Euro'dan başlıyor. 2025'te satın alınacak arabalar sıralamamızda 9. sırada çok yönlü Kia Niro'yu buluyoruz. Bu kompakt crossover, konfordan ödün vermeden verimlilik ve sürdürülebilirlik arayanlar için tasarlanmış hibrit ve elektrikli motor yelpazesiyle öne çıkıyor. Kia Niro Hybrid, toplam 140 HP güç sunan bir elektrik motoruyla eşleştirilmiş 1.6 benzinli motorla donatılmıştır. Bu sistem temel versiyonlar için şehir içinde yaklaşık 22 km ve otoyolda 23 km ortalama ile olağanüstü yakıt tüketimini korurken akıcı bir ivmelenme garantiler. Elektrikli bir sürüş deneyimi isteyenler için Niro Plug-in Hybrid, daha güçlü bir elektrik motoru ve 11 kWh batarya sayesinde 180 HP'ye kadar artırılmış güç sunuyor. Bu model, şehir içi günlük yolculuklar için ideal olan yaklaşık 52 km elektrikli menzil sağlar. Bataryanın tam şarjı, seviye 2 şarj cihazı kullanılarak 3 saatten kısa sürede gerçekleşebilir. Tamamen elektrikli araçlara geçmeye hazır olanlar için Niro mükemmel bir seçim. 64 kWh batarya ile tek şarjla tahmini 400 km menzil sunuyor. Piyasadaki en yüksek menziller arasında olmasa da Niro şık tasarımı, geniş iç mekanı ve zengin standart donanımlarıyla telafi ediyor.
İç mekanda Niro modern ve işlevsel bir tasarım sunuyor. Kullanılan malzemeler, Kia'nın sürdürülebilirlik taahhüdünü vurgulayan okaliptüs yaprakları gibi doğal lifler ve geri dönüştürülmüş malzemeleri içeriyor. Kabin içi alan cömerttir. Arka koltuklar konfor sunar ve günlük ihtiyaçlar için yeterli yükleme alanı vardır. Teknolojik açıdan Niro, gelişmiş bir bilgi eğlence sistemiyle donatılmıştır. Temel versiyonlar 8 inçlik dokunmatik ekrana sahipken, üst versiyonlar entegre navigasyon, Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu ile 10 inçlik ekran ve SX ve SX Touring versiyonlarında 7 hoparlörlü Premium Harman Kardon ses sistemi sunar. Güvenlik açısından Niro, standart olarak ön çarpışma uyarısı ve acil frenleme, şerit takibi ve kör nokta izleme dahil olmak üzere bir dizi sürücü destek sistemiyle donatılmıştır. Daha gelişmiş versiyonlar, sürüş sırasında güvenliği ve konforu daha da artıran şerit merkezleme ile adaptif hız sabitleyici sistemi de sunar. Çekici bir tasarım, konforlu iç mekan ve yüksek seviyeli teknolojik donanımlarla Niro, 2025'te dikkate alınması gereken arabalar listesinde kesinlikle bir yer hak ediyor. Satın alınacak arabalar sıralamamızda 8. sırada Volkswagen T-Cross'u buluyoruz. Bu alt kompakt SUV, Volkswagen'in şehir içi crossover segmentine girişini temsil ediyor ve küçük boyutları şaşırtıcı iç hacim genişliği ve konforlu bir sürüşle birleştiriyor. T-Cross, Volkswagen Polo platformuna dayanıyor ancak daha iyi görüş ve direksiyonda daha fazla güvenlik hissi arayanlar tarafından takdir edilen daha yüksek yerden yükseklik ve yükseltilmiş sürüş pozisyonu sunuyor. Kompakt boyutlarına rağmen kabin arka sıra kayan koltukla alan maksimize edilmesi için tasarlanmıştır. Bu da bagaj kapasitesinin 380 litreden 450 litreye çıkmasına izin vererek farklı yükleme ihtiyaçlarına uyum sağlar. Kaputun altında T-Cross, farklı güç varyantlarında mevcut 3 silindirli turbo motorla donatılmıştır. Bu motor, verimlilik ve performans arasında bir denge sunarak sürüşü hem şehirde hem de şehir dışı yollarda keyifli hale getirir. Manevra kabiliyeti, hassas direksiyon ve tüm yolcular için iyi yol tutuşu ve yüksek konfor sağlayan iyi ayarlanmış süspansiyonlar sayesinde bu modelin güçlü noktalarından biridir. İç mekanda T-Cross kabini işlevsel ve modern bir tasarıma sahiptir. Koltuklar iyi destek ve konfor sunarken yükseltilmiş sürüş pozisyonu mükemmel görüş garantiler. Kumandalar sezgisel olarak yerleştirilmiş, farklı göğüs sistemleriyle etkileşimi kolaylaştırır. Ancak bazı kullanıcılar otomatik klimanın dokunmatik kumandalarının geleneksel manuel kumandalara kıyasla daha az pratik olabileceğini belirtmiştir. Teknoloji açısından T-Cross, müzik, navigasyon ve diğer uygulamalara erişim için akıllı telefonun kusursuz entegrasyonuna olanak tanıyan Apple CarPlay ve Android Auto ile uyumlu 8 inçlik dokunmatik ekranlı bir bilgi eğlence sistemiyle donatılmıştır.
Ayrıca akıllı telefon için kablosuz şarj ve sürüş deneyimine bir modernlik notu ekleyen dijital gösterge paneli gibi işlevler mevcuttur. Güvenlik açısından T-Cross, gelişmiş sürücü destek sistemleri dizisiyle donatılmıştır. Bunlar arasında adaptif hız sabitleyici, şerit merkezleme fonksiyonlu Lane Assist ve geri manevra sırasında yakındaki araçların varlığı konusunda sürücüyü uyaran arka çapraz trafik uyarısı bulunur. Bu teknolojiler özellikle kalabalık şehir ortamlarında daha güvenli ve daha az stresli bir sürüşe katkıda bulunur. 2025'te satın alınacak arabalar sıralamamızda 7. sırada Renault Clio'yu buluyoruz. Bu ikonik kompakt sedan, çekici tasarım, verimlilik ve son teknoloji arasında mükemmel bir denge sunarak evrim geçirmeye devam ediyor. En ilginç versiyonlardan biri, bir benzinli motoru iki elektrik motoru ve bir batarya ile birleştiren 140 HP tam hibrit motorla donatılmış olanıdır. Bu konfigürasyon, Clio'nun 0-9 saniyede parlak performanslar sunmasına izin verirken, aynı zamanda optimum koşullarda 30 km/l'ye kadar son derece düşük tüketimi korur. E-Tech hibrit sistemi, sürüşteki çok yönlülüğü ve akıcılığıyla öne çıkıyor. Termik ve elektrik motoru arasındaki geçişler neredeyse algılanamaz, hem şehirde hem de şehir dışı yollarda keyifli bir sürüş deneyimi garanti eder. Ayrıca Clio, şehir merkezlerinde emisyonları azaltmak için ideal olan tamamen elektrikli modda kısa mesafeleri kat edebilir. Clio'nun dış tasarımı daha modern ve dinamik çizgilerle güncellenmiş, şehir içi kullanım için mükemmel kılan kompakt boyutları korumuştur. İç mekanda kabin, kaliteli malzemeler ve sürdürülebilirliğe özel dikkatle konforlu ve iyi bitmiş bir ortam sunar. Örneğin Tekno donanımında koltuklar, ağaçtan türetilen ekolojik bir malzeme olan %60 tencel elyafından oluşan bir malzemeyle kaplanmıştır. Clio'daki teknoloji son teknoloji ürünüdür. Multimedya sistemi sezgiseldir ve Apple CarPlay ve Android Auto'yu kabul ederek eksiksiz bağlantı sunar. Ayrıca güvenlik donanımları zengindir ve adaptif hız sabitleyici, şerit takibi ve kör nokta izleme gibi gelişmiş sürücü destek sistemlerini içerir. Satın alınacak arabalar sıralamamızda 6. sırada yenilenmiş Hyundai Kona'yı buluyoruz. Bu kompakt SUV, modern tasarımı, motor verimliliği ve son teknoloji donanımlarıyla öne çıkıyor ve tek bir çözümde çok yönlülük ve stil arayanlar için ideal bir seçim haline geliyor. Hyundai Kona, geniş bir sürücü yelpazesinin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli motorlar sunuyor. Hibrit versiyonu, toplam 140 HP güç sunan bir elektrik motoruyla birlikte 1.6 litrelik benzinli bir motoru birleştiriyor. Bu konfigürasyon hem şehir içi kullanım hem de daha uzun yolculuklar için ideal olan düşük tüketim ve akıcı bir sürüş deneyimi garanti eder. Elektriğe yönelik olanlar için Kona Electric, emisyonları azaltmak isteyen ancak pratiklikten ödün vermek istemeyenler için mükemmel olan 490 kilometreye kadar menzil sunuyor.
Yeni Kona'nın dış tasarımı daha aerodinamik çizgiler ve ona genç ve dinamik bir görünüm kazandıran belirgin bir ön aydınlatma imzasıyla güncellenmiştir. İç mekanda kabin geniş ve işlevseldir. Yüksek kaliteli kaplamalar ve sezgisel bir düzenle karakterize edilir. Çift kavisli ekranlar sürükleyici bir görsel deneyim sunarken, multimedya sistemi Apple CarPlay ve Android Auto'yu kabul ederek akıllı telefonlarla kusursuz entegrasyon garanti eder. Bagaj kapasitesi 460 ila 1300 litre arasında değişerek bagajlar için geniş alan sunar. Elektrikli versiyonda küçük nesnelerin veya şarj kablolarının saklanması için yararlı olan 27 litrelik ön yükleme bölmesi de bulunur. Güvenlik açısından Kona, Hyundai SmartSense sistemlerinin en son evrimiyle donatılmıştır. Mevcut işlevler arasında otoyolda sürüş asistanı, rota tabanlı adaptif hız sabitleyici ve şerit takibi bulunur. Bu gelişmiş sistemler özellikle uzun yolculuklar sırasında daha güvenli ve daha az stresli bir sürüşe katkıda bulunur. Bahsetmeye değer bir yön, sürücülerin sürüş sırasında kişiselleştirilmiş bir atmosfer yaratmasına olanak tanıyan kabin içindeki özelleştirilebilir ortam aydınlatmasıdır. Ayrıca süet döşemeli koltuklar, zorlu iklim koşullarında bile hoş bir sıcaklığı koruyarak üstün konfor sunar. Sıralamamızda 5. sırada yenilenmiş Grande Panda'yı buluyoruz. Bu yeni versiyon, Panda'yı İtalyan otomotiv manzarasında bir ikon yapan özü koruyarak önceki modele kıyasla önemli bir evrim temsil ediyor. Grande Panda 4 metre uzunluğa, 1,70 metre genişliğe ve 1,7 metre yüksekliğe ulaşan artırılmış boyutlarla kendini gösteriyor. Bu ölçüler günlük ihtiyaçlar ve aile yolculukları için ideal olan 360 litrelik bagajla geliştirilmiş iç yaşanabilirlik sunuyor. Motorlar açısından Grand Panda, sürücülerin farklı gereksinimlerini karşılamak için çeşitli seçenekler sunuyor. Hibrit versiyon, tüketim verimliliği ve keyifli sürüşle bilinen Firefly Mild Hybrid motorla donatılmıştır. Tamamen elektrikli bir çözüm tercih edenler için Grand Panda Electric, 340 kilometrenin üzerinde menzil garanti eden 44 Wh batarya ile beslenen 113 HP ön motora sahiptir. Grand Panda'nın dış tasarımı, LED farlar ve kompakt ama geniş bir silüet gibi modern detaylarla 80'lerin orijinal pandasının kare çizgilerini çağrıştırıyor. İç mekanda kabin, kaliteli malzemeler ve sezgisel bir düzenle konforlu ve işlevsel bir ortam sunacak şekilde tamamen yenilenmiştir. Teknoloji açısından Grande Panda, modern ve bağlantılı bir sürüş deneyimi sağlayan akıllı telefon bağlantısına sahip gelişmiş bir multimedya sistemiyle donatılmıştır. Ayrıca araç, her durumda güvenlik ve konfor sağlayan son nesil sürücü destek sistemleriyle donatılmıştır. Fiyatlar açısından Grande Panda'nın hibrit versiyonu 19.000 Euro'nun altından başlarken elektrikli varyantın başlangıç fiyatı 25.000 Euro'dur. Bu fiyatlar Grande Panda'yı mükemmel bir kalite fiyat oranı sunarak kompakt faydacı araçlar segmentindeki en rekabetçi seçeneklerden biri yapıyor. Sıralamamızda 4. sırada yenilenmiş Dacia Duster'ı buluyoruz. Bu kompakt SUV, mükemmel kalite fiyat oranı, sağlam tasarımı ve verimli motor yelpazesi sayesinde pazarı fethetmeye devam ediyor.
Duster aynı zamanda geniş ve konforlu bir kabin sunarken kompakt boyutları koruyor. Dış tasarım araca daha çekici bir görünüm kazandıran daha modern ve kaslı çizgilerle güncellenmiştir. İç mekanda kabin, keyifli bir sürüş deneyimi garanti eden daha yüksek kaliteli malzemeler ve daha ergonomik bir düzenle geliştirilmiştir. Motorlar açısından Duster, farklı sürücülerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli seçenekler sunuyor. Başlıca yeniliklerden biri, iyi performansları düşük tüketimle birleştiren 130 HP 1.2 litre hibrit motorunun tanıtılmasıdır. Bu mild hybrid motor hem şehir içi kullanım hem de daha uzun yolculuklar için ideal olan akıcı ve duyarlı bir sürüş sunar. Ekonomik bir alternatif arayanlar için LPG versiyonu mevcuttur. Bu varyant çift yakıt besleme sayesinde mükemmel menzil sunar ve yakıt maliyetlerini azaltmak isteyenler için uygun bir seçimi temsil eder. Duster, Android Auto ve Apple CarPlay ile uyumlu 10 inçlik dokunmatik ekranlı multimedya sistemi dahil olmak üzere bir dizi modern teknolojiyle donatılmıştır. Ayrıca şerit takibi ve acil frenleme asistanı gibi sürücü destek sistemleri mevcut olup gemideki güvenliği artırır. Fiyatlar açısından Dacia Duster, kompakt SUV segmentindeki en rekabetçi seçeneklerden biri olarak kendini doğruluyor. Temel versiyon yaklaşık 19.000 Euro'dan başlarken, hibrit varyant 26.000 Euro'dan başlıyor. Bu fiyatlar Duster'ı bir servet harcamadan çok yönlü bir araç arayanlar için çekici bir seçim yapıyor. Üçüncü sırada yenilenmiş Skoda Octavia'yı buluyoruz. Bu orta segment sedan, mükemmel bir kalite fiyat oranını koruyarak alan, konfor ve gelişmiş teknoloji kombinasyonuyla öne çıkmaya devam ediyor. Skoda Octavia, araca şık ve dinamik bir görünüm kazandıran daha keskin ve modern çizgilerle güncellenmiş bir dış tasarım sunuyor. Boyutlar önceki modele göre hafifçe artırılmış, daha da geniş bir kabin ve 640 litre kapasiteyle kategorideki en geniş bagajlardan biri sunuyor. İç mekanda kabin, yüksek kaliteli malzemeler ve ergonomik bir düzenle geliştirilmiştir. Multimedya sistemi, Android Auto ve Apple CarPlay ile uyumlu 10 inçlik dokunmatik ekran içerecek şekilde güncellenmiş, kesintisiz bağlantı garanti ediyor. Motorlar açısından Skoda Octavia, farklı sürücülerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli seçenekler sunuyor. Başlıca yeniliklerden biri, parlak performansları düşük tüketimle birleştiren 150 HP 1.0 TSI Mild Hybrid motorunun tanıtılmasıdır. Bu motor hem şehir içi kullanım hem de daha uzun yolculuklar için ideal olan akıcı ve duyarlı bir sürüş sunar. Dizel motorları tercih edenler için, uzun mesafeler kat edenler için ideal olan, tüketim verimliliği ve güçlü torkuyla bilinen yerleşik 2.0 TDI mevcuttur. Güvenlik açısından Skoda Octavia, şerit takibi, adaptif hız sabitleyici ve acil frenleme asistanı dahil olmak üzere tüm yolcular için optimum koruma sağlayan eksiksiz bir sürücü destek sistemi yelpazesiyle donatılmıştır. Fiyatlar açısından Skoda Octavia, mild hybrid model için yaklaşık 23.000 Euro'dan başlayan temel versiyonla rekabetçi bir politika sürdürüyor. Çeşitli motor seçenekleri, rafine tasarım ve güvenliğe özel dikkatle birlikte Octavia'yı 2025 için en çok tavsiye edilen arabalardan biri yapıyor.
Sıralamamızda ikinci sırada Toyota Yaris Cross'u buluyoruz. Bu kompakt hibrit SUV, çekici tasarımı, tüketim verimliliği ve gelişmiş teknolojileriyle öne çıkmaya devam ederek otomobil pazarındaki konumunu sağlamlaştırıyor. Kaputun altında Yaris Cross, biri 115 HP ve yakın zamanda tanıtılan, diğeri 130 HP olan iki benzinli hibrit motor sunmaya devam ediyor. 3 silindirli 1,5 litre benzinli bir motoru geliştirilmiş bir elektrik motoruyla birleştirerek toplam 130 HP güç sunuyor. Bu konfigürasyon düşük tüketimi korurken daha duyarlı bir sürüş ve gelişmiş performanslar garanti eder. Tüketim verimliliği Yaris Cross'un güçlü noktalarından biridir. Şehir ortamında yaklaşık 25 km/h tüketim kaydederken şehir dışı yollarda 23 km/h civarında stabilize olur. Otoyolda tüketim, kompakt hibrit SUV segmentinde rekabetçi değerler olan 15 km/h'ye ulaşır. Sportif stil severler için GR Sport donanımı, kontrast çatılı yeni Storm Grey dış renk, mat kaplama ile tasarlanmış 18 inç alaşımlı jantlar ve ön koltuk başlıklarına işlenmiş GR Sport logosu gibi özel detaylar sunuyor. Bu unsurlar araca daha dinamik ve belirgin bir görünüm kazandırıyor. Teknoloji açısından Yaris Cross, kesintisiz bağlantıya olanak tanıyan Android Auto ve Apple CarPlay ile uyumlu gelişmiş bir multimedya sistemiyle donatılmıştır. Ayrıca sürüş sırasında güvenliği ve konforu artıran adaptif hız sabitleyici ve şerit takibi gibi son nesil sürücü destek sistemleri mevcuttur. Fiyatlar açısından Yaris Cross yaklaşık 28 bin Euro'dan başlayan temel versiyonla rekabetçi bir politika sürdürüyor. Özel özelliklere sahip GR Sport donanımı yaklaşık 29 bin Euro'dan başlıyor. Bu fiyatlar Yaris Cross'u mükemmel bir kalite fiyat oranına sahip kompakt hibrit SUV arayanlar için çekici bir seçim yapıyor. Toyota Yaris Cross, modern tasarım, tüketim verimliliği ve gelişmiş teknolojinin kazanan bir kombinasyonunu temsil ediyor. İster standart versiyon, ister GR Sport donanımını seçin, Yaris Cross tatmin edici bir sürüş deneyimi ve mükemmel bir kalite fiyat oranı sunarak kompakt SUV segmentindeki en iyi seçeneklerden biri olarak konumlanıyor. Satın alınacak arabalar sıralamamızda birinci sırada Dacia Sandero'yu buluyoruz. Bu kompakt, çekici tasarımı, tüketim verimliliği ve rakipsiz kalite fiyat oranı sayesinde Avrupa pazarını fethetmeye devam ediyor. Dacia Sandero, onu hem gençler hem de aileler için çekici yapan temiz çizgiler ve zarif bir silüet ile modern ve sağlam bir tasarım sunuyor. Kompakt boyutlar onu şehir içi sürüş için ideal yaparken geniş iç alan ve 320 litrelik bagaj daha uzun yolculuklar için pratiklik sunuyor. İç mekanda kabin konfor ve işlevsellik sunacak şekilde tasarlanmıştır. Koltuklar ergonomiktir ve kullanılan malzemeler iyi kalitededir, dokunuşta hoş bir his garanti eder. Bilgi eğlence sistemi, mobil cihazlarla kolay bağlantıya olanak tanıyan Android Auto ve Apple CarPlay ile uyumlu sezgisel bir dokunmatik ekranla donatılmıştır. Motorlar açısından Dacia Sandero, farklı sürücülerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli seçenekler sunuyor. Başlıca yeniliklerden biri, 140 HP geliştirebilen 3 silindirli 1.2 litre turbo benzinli motorun tanıtılmasıdır. Bu motor hem benzin hem de LPG ile beslenebilir, esneklik ve düşük işletme maliyetleri sunar.
Güvenlik açısından Dacia Sandero, adaptif hız sabitleyici, otomatik acil frenleme sistemi ve şerit takibi dahil olmak üzere tüm yolcular için optimum koruma sağlayan eksiksiz bir sürücü destek sistemi yelpazesiyle donatılmıştır. Fiyatlar açısından Dacia Sandero, onu kompakt segmentindeki en uygun seçeneklerden biri yapan rekabetçi bir başlangıç fiyatıyla erişilebilirlik felsefesini sürdürüyor. Dacia Sandero, bütçeden ödün vermeden modern ve güvenilir bir kompakt araba arayanlar için mükemmel bir seçimi temsil ediyor. Çekici tasarımı, verimli motorları ve gelişmiş teknolojik donanımları onu 2025'te satın alınacak arabalar arasında birinci seçimimiz yapıyor.